Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, her gün olduğu gibi bugün de Melek Tarot'a soraraktan günün mesajının size için size uyumlanan günün mesajının ne olduğunu okumak için buradayım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Genelin e, ve bütün için açmış olduğum bu e, günün mesajıyla alakalı videomuzda uyumlandıklarınızı alın, uyumlanamadıklarınızı da gönderin gitsin evrene. Evet, bakalım şimdi bize melek kartlarımız ne gibi bir mesaj veriyor size özel, bakalım. Evet arkadaşlar, özellikle sizlere söylenen şey şu: yapmış olduğun günlük ritüel dualarını, ritüellerini ve buna benzer uygulamaların her neyse yapmaya devam et ve ondan istemeye devam et ve ancak onun kabulüyle imkansızları da başaracağını söylemekte kartımız. Evet arkadaşlar, başka bir açılımda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.